Merhaba arkadaşlar. on üç Nisan iki bin yirmi beş. Karlı bir günden hayırlı günler arkadaşlar. Arkadaşlar hala kar yağıyor. Ben de dün kuşlarımı çıkaramadım. İşimden dolayı. Bugün bugün çıkarmak zorunda kaldım. Evet arkadaşlar. Seferli kuş soran arkadaşlarımız vardı. Açtım gidiyor arkadaşlar. Karnı aç olduğu için inecek mecburen. Evet arkadaşlar. Burada bir tane enteresan kuşum var ki o da kendi ellerimle büyüttüğüm bir kuşum. Yavru güvercinleri dövüyor. Yani ellerimle büyüttüm onu. Nasıl nasıl böyle yavruları dövüyor anlaşılır gibi değil. Çift tepe çakmaklı arkadaşlar. Bu kuş çok mızır bir kuş arkadaşlar. Bunu ne yapacağım bilmiyorum. Yani o kadar mızır, o kadar mızır ki onu kartona koyuyorum. iki üç gündür öyle dışarıya çıkarıyorum. Aralarına da koymuyorum. Dövüyor yavruları. Evet arkadaşlar. Bugün de böyle bir ufak bir video çekeyim dedim. Hoşuma gidiyor sizle beraber böyle videoları paylaşmam. Evet arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni takip eden arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı günler.